Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz unsuz, glutensiz mercimek ekmeği. İlk olarak 2 su bardağı kırmızı mercimeğimizi yaklaşık 2-3 saat suda bekletiyoruz. Beklettikten sonra suyunu güzelce yıkayalım temiz su akana kadar. Mutfak robotu ya da blenderdan da geçirebiliriz. Ben mutfak robotumu mercimeğimi biraz fazla koyduğum için ayarını bozdum ve blenderdan devam ediyorum. Güzelce blenderla mercimeklerimizi eziyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. İstiyorsanız koymayabilirsiniz. Ben tamamen yağsız, şekersiz, unsuz istiyorum diyorsanız koymasanız da olur. 1 su bardağı yoğurt. 3 adet yumurtamızı da ekleyelim. Bunları da güzelce bir blenderdan geçiriyoruz. İçerisine 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozu ekleyeceğim. Ve kıvamımızı görüyorsunuz bu şekilde. 1 yemek kaşığı çörek otu. 1 su bardağı da lor peyniri kullandım. Siz tulum peyniri de kullanabilirsiniz. İçerisine maydanoz koydum. Dereotu da yakışıyor. Borcamımızı güzelce yağladım ve iç harcımı döküyorum. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Üzerine de susam serpiyorum. Önceden ısıttığım 180 derecede 45 dakikada mercimek ekmeğimi pişiriyorum. Mercimek ekmeğim servise hazır. Çok güzel, harika bir tok tutan bir ekmek. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem ekmek hem kek niyetine de, yani çayın yanında yiyilebilecek bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Şimdi bir dilim çıkartıp size dokusunu, kalınlığını göstermek istiyorum. Görünüşü bile gerçekten harika, çok güzel oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.